Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber e, Çark'ın seçtiği harfe göre kadro kuruyoruz hocam. Yine aynı şekilde e, dün K harfli, pardon dün değil, e, bir, biliyorsunuz bir önceki videoda K harfli oyuncularla oynamıştık. Eğer izlemediyseniz e, o video şurada bir yerde var. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz hocam. Şimdi yine Çark'ın seçtiği harfe göre kadro kuruyoruz. Bakalım hangi harfimiz gelecek. Sizler de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle yavaştan bakalım. Çarkımızı zaten yukarıda görüyorsunuz. Şöyle bakalım hangi harfimiz geliyor. Let's go. Başlayalım. Bakalım hangi harfimiz geliyor. Hocam. A mı? B mi? A harfi geldi arkadaşlar. Güzel. A harfi ile kadro kuruyoruz hocam. Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi A harfiyle biz e, şey kaleciden başlayacağım. Hemen şöyle bir kaleciden başlayalım hocam. E, burada şimdi A harfiyle kaleci. Şimdi hocam Maignan, Ter Stegen var, Kobel. E, A ile ilgili hmm, bu olmaz. Donnarumma. Donnarumma'nın diğer ismi ne? Ee, olmaz. Vitor Baia olmaz. Hmm, kalecimiz yok arkadaşlar. Hemen bir kaleci çekmeye gidiyoruz. Let's go. Ve geldik hocam. Şöyle A harfiyle bir kaleci arıyoruz hocam. Ve Alisson Becker var burada. Güzel. Alisson'u hemen alalım. Güzel. Alisson. Okeydir hocam bizim için. Geçelim kadroya. Let's go.
Ve hocam.
Geldik şöyle. Alisson'umuzu koyduk hocam. Güzel. Hocam bir stoperlere gelelim. Hocam burada Araujo var. Tabii ki de. Hemen Araujo'muzu alalım. Şöyle başka bir A harfiyle bir stoper arıyoruz hocam. Şöyle Bastoni, Rüdiger. Bu şahıs kim? Kalulu. Hocam A harfiyle sanki biraz sıkıntı. De Vrij, Van Dijk, Romero var. Jack Stamps var. A ile ilgili Gvardiol, Upamecano.
Tomori falan var. Hocam A ile ilgili stoperimiz yok. Hemen stoper de çekmeye geçelim. Let's go. Hemen iki tane stoper. Aa, Rüdiger varmış ya. Anton Antonio Rüdiger'miş o. Tamam, Rüdiger bizde var hocam. Geldik hocam. Rüdiger'imiz burada. Biz de okey. Şöyle sol beklere geldik hocam. Ee, Hernandez var. Costa Kurt olmaz. Madsen olmaz. Şöyle bir bakalım. Costa Tsimikas olmaz. Bu da olmaz. Hmm, sıkıntıdayız hocam. Sol bekte de sıkıntıdayız ama. Bir sağ beke bakalım. Ona göre şey yaparız. Arnold var hocam. Hemen Arnold'umuzu çekelim buraya. Güzel. Hocam başka bir A oyuncumuz büyük ihtimalle yok. Evet. A ile ilgili sol bekimiz yok. Hemen A ile ilgili sol bekimizi çekmeye gidiyoruz. Let's hocam.
Geldik
Burada direkt Andre Robertson var. Ama hücumcu bekmiş. Şurada Alphonso Davies var. Evet, bu da hücumcu bek. Var bayağı ama ben Robertson'u almayı tercih ederim. Andre Robertson'u şöyle alalım hocam. Güzel. Sol bekimizi de tamamladık. Geçelim kadromuza. Let's go. Geldik hocam. Robertson'u da koyduk. Gelelim defansif orta sahamıza. Hocam burada kim var? Şimdi Amrabat var. Hemen şöyle bir Amrabat'ımızı koyalım hocam. Güzel. A ile ilgili ha, şu, yok bu olmaz. Bu Onana'ydı değil mi? Yanlış oldu. Aynen. Aa, Amadou Onana ama. Yani Amadou A ile başladığı için alabiliriz. Güzel. Bunu da aldık. Zaten başka defansif orta sahamız yok. Rice var. Guardiola falan filan. Bunları geçelim hocam. Şöyle bir O S'ye doğru bir geldim. Hocam burada A ile ilgili bir O S. Ee, mesela şöyle Odegaard var. Olmaz. Valverde. Küba olmaz. Göbeklere şöyle bakalım. Mac Allister var. Evet, A ile başlıyor. Güzel. Şunu şöyle şuraya alalım. Güzel. Ee, başka hocam. Şu şahıs kim? Bu olmaz. Şöyle burada birisi var. Olmaz. Enzo Fernandez var. Olmaz. Hocam. Bunda da yer sıkıntı inşallah yaşamayız.
Yani yok çünkü. Tamam, biz bir sol e, şeye gelelim. Evet, buralara da bakalım. Van der Vaart var. Chiesa, Iniesta var. Nico Williams. Yani A ile ilgili şu anda Antoine Griezmann, aynen. Griezmann var hocam. Griezmann'ı şuraya alalım. Tamam, o S'mizi de kapattık. Hocam forvetimiz kaldı. A ile ilgili forvet. Hocam burada Iniesta'mızı bulduk. Andres Iniesta A ile başladığı için alabiliyoruz hocam. Şöyle ikisinin yerini değiştirdik mi? Güzel. Tamamdır. Bir tane daha şimdi lazım. Ona da hemen bir bakalım. Hocam A ile ilgili bir forvet yok. Baktım bulamadım. O yüzden hemen A ile ilgili forvet almaya geçiyoruz. Geldik hocam. Şöyle A ile ilgili Alexander Isak var burada. Alvarez var. Ee, bir dakika yanlışa bastım. Alvarez bakalım ney? Geriye gelen forvetmiş. Asla kullanmam. Alexander Isak'a bakalım. Fırsatçı golcü, güzel. Alalım hocam Isak'ı. Kullanırız. Hemen geçelim kadromuza. Let's go. Ve hocam Isak'ımızı da buraya koyduk ve ilk on birimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani yedekler, yedek yine yok. Çünkü yok yani. Yedek yok. A ile ilgili yine başlayan. Böyle oynayacağız. Yedek ben istemiyorum. Kazanamasak da iki tane oyuncu siliyoruz. Bakalım neler olacak. Geçelim maçımıza. Let's go. Rakibimiz geldi. Şöyle yine Mami Said diye birisi gelmiş. Bakalım. Hemen biz yine formamızı alalım hocam. Şöyle. Güzel. Hemen şöyle bakalım. Evet. Aşağı bakıyor. Şaşırmadım. Zaten yedekler yok. Güzel. Yine oynayalım böyle. Sıkıntı yok. Rakibin kadro dört iki iki olarak oynuyor. Bombacı Messi falan. Suarez'dir bir şeydir. Güzel kadrosu var. Bakalım ne yapacağız. Geçelim maçımıza. Let's go. Hocam geldik maçımıza. Şöyle Griezmann'la. Şöyle bir başlayalım hocam. Ah be, elleyemedik. Oo. Güzel pas geldi David Villa. Hocam. Daha ikinci dakikadan hemen yedi golü ve üzerine de gol sevinci geldi. Bakalım. Şöyle Griezmann. Şöyle aynı şekilde şöyle verdik mi? Çok güzel. Griezmann, ah be. Son anda kaleci hocam, kasma kasma kasma. Aa, bize mi çıktı? Ya Iniesta ya, son anda elli topa.
O top bizdeydi. Hocam Alistair indirir mi? Bize kalır mı? Kalmadı. Messi. David Villa'ya yine pas. Güzel. Rüdiger. Şöyle hocam Isak. İndiremedik. Ona da kaldı. Amrabat. Olmadı. David Villa'ya doğru. Tamam. Arnold. Hayır hayır hayır. Kale boş. Çok güzelsin be Rüdiger. Hocam ayağıma kaydı herhalde. Sarı kart verdi Messi'ye. Keşke kırmızı kart yeseydi ama. Ayağımıza kaymış. İyi güzel. En azından sarı kart yedi. Şöyle Alisson Becker. Şöyle Isak. İndirdi mi? İndirdi Griezmann. O da oynadı. Geçmedi. Beckenbauer. Hocam full uzaklaştırıyor bu ama ya. Rüdiger'le şöyle Alisson. Şöyle Alisson. Hocam Iniesta. Griezmann. Oo, Zubimendi aldı. Bizden birisi Rüdiger alamadı. Hocam bu ne kasmak? Helal lan Alisson. Hocam kasıyor. Kasırma çok ama. Amrabat. Şöyle Isak, Griezmann. Ah be geçmedi. İndirdik mi? İndiremedik. Scholes. Hocam hocam. Neye kasıyor böyle ya? Isak, Griezmann. Ah be top pası versen. Tamam Onana. Isak. Griezmann. Şöyle ah be. Güzel geliyor ama. Sıkıntı oluyor. Rüdiger çok iyisin. Tony Adams. Hocam. Rakip full uzaklaştırıyor. Çok sinirim bozmaya başladı.
Hocam geldik.
Geldik ikinci yarıya. Şöyle bir şeyler yapmamız lazım artık. Messi. Güzel geçti. Tamam Araujo. Hocam. Isak. Isak bir topu da indir artık ya. Alistair. Isak'a doğru. Çok güzel geçti pas. Isak. Şöyle Griezmann. Ah be. Ya çok güzel geldik ya. Bak full uzaklaştırıyor hocam. Yani yok böyle bir şey. Full. Şöyle Iniesta. Oo, topa bile elleyemedi. Şöyle Rüdiger bak. Hocam. Allah'tan atamadı.
İşte bak.
Olmadı. Hocam David Villa oraya çok güzel kaçıyor ya. Hocam bir de üzerine gol attı ya. Hocam David Villa çok güzel kaçıyor araya. Ben onu anladım. Abi bizim stoperler çok çok kötü. Yapacak bir şey yok. iki sıfır oldu. Şöyle. Hocam yok yok yani pas atamıyoruz ki. Üzerine kastırıyor bir de. O zaten kastırması daha kötü. Bir de o full uzaklaştırıyor bir de. Hem kastırıyor hem uzaklaştırıyor. Bak Amrabat bile topu bırakıyor ya.
Bizimkiler topu ellemiyor abi.
iki sıfır bitti. Zaten Suriyeli yani. Suriyeli'den ne beklersin? Sağlık olsun hocam. Hemen oyuncu silme ekranına geçiyoruz.
Geldik hocam. Şöyle bakalım ne sileceğiz. Şöyle aşağı doğru bir Safa Salih'i silelim hocam. Safa Salih'i kullanmıyorum. Şöyle bir. Bir de şöyle bakalım. Neymar bir de gitsin. Neymar'ı da kullanmıyorum. Şöyle Neymar'ı da götürelim hocam. Elimize kolumuza sağlık. Yapacak bir şey yok. Bugün yenildik. Daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.